Fonksiyon türleri. Birebir fonksiyon, bir fonksiyonun tanım kümesindeki birbirinden farklı her elemanın görüntüleri de farklı ise bu şekildeki fonksiyonlara birebir fonksiyon denir. İki tane küme yazalım. A kümesi, B kümesi. A kümesinin elemanları A, B, C, D olsun. B kümesinin elemanları da bir, iki, üç ve dört olsun. A bire gitsin, B üçe gitsin, C ikiye gitsin, D de dörde gitsin. Bu şekilde yazılan fonksiyon birebir fonksiyondur. Ne zaman birebir olmaz? Diyelim ki şurada bir yeni bir g fonksiyonu olsun. G fonksiyonu da B kümesinden C kümesine olsun. C kümesinin elemanları da yine bir, iki, üç ve dört olsun. Bu sefer B'den gelen bir, bire gitsin. iki, ikiye gitsin. üç, üçe gitsin. dört de üçe gitsin. Dikkat ederseniz dört üçe gitti. üç de üçe gitti. Bu birebirliği bozar. İkinci olarak örten fonksiyon, değer kümesi ile görüntü kümesi eşit olan fonksiyonlara örten fonksiyon denir. Buna bakalım. Yine elimde bir iki tane küme olsun. B ve A. A'nın elemanları bir, iki, üç olsun. B'nin elemanları da beş, altı ve yedi olsun. bir beşe gitsin. iki altıya gitsin. üç de altıya gitsin. Şuraya bir eleman daha yazıyorum. dört olsun. Şu dört de yediye gitsin. Farklı olsun diye yazdım. B kümesindeki bütün elemanlar A kümesindeki elemanlara karşılık bulacak şekilde bir f fonksiyonu varsa bu f fonksiyonuna örten fonksiyon denir. Ne zaman örten olmaz? Şöyle bir C kümesi çizelim. C kümesinin elemanları da dört, altı, on olsun. Şöyle bir G olsun B kümesinden C kümesine giden. beşi altıya götürsün, altıyı da altıya götürsün, yediyi de ona götürsün. Dikkat ederseniz C kümesindeki dört elemanı boşta kaldı. Eğer görüntü kümesindeki eleman boşta kalıyorsa bu fonksiyon örten fonksiyon değildir. Şurada bir not var. A'dan B'ye tanımlanmış bir f fonksiyonu hem birebir hem de örten ise f fonksiyonuna birebir örten fonksiyon denir. Hatırlarsak bir fonksiyonun tersi olması için, f eksi bir olması için bu fonksiyonun birebir ve örten olması gerekiyordu. İçine fonksiyon da görüntü kümesi, değer kümesinin öz alt kümesi olan fonksiyonlara içine fonksiyon denir. Örneğin buradaki g fonksiyonu içine bir fonksiyondur. Görüntü kümesinde açık bir eleman kaldığı için g b'yi yazdığımda G B kümesi C kümesinin alt kümesidir. Bu şekilde bir kapsama bağıntısı varsa görüntü ve değer kümesi arasında, o halde bu g fonksiyonuna içine fonksiyon denir.